Herkese iyi akşamlar diliyoruz. AYNA Yazarlık ve Editörlük Danışmanlığı'nın sunduğu yazar röportajları kısmında bu haftaki konuğumuz Emine Öztürk. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz. Elhamdülillah.
Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Bugün bizlerle buluştunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz zaman ayırıp geldiğiniz için. Değerli okuyucularımıza sizi tanıtacağız.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sizi görmekten dolayı çok mutluyuz. Melisa ile ben bugün sizlerle birlikte olacağız. Melisa size birazdan soruları yöneltiyor olacak. Evet Melisa'cığım, söz sende şimdi.
Teşekkür ederim.
Evet Emine Hanım, ilk soruyla başlıyorum hazırsanız.
Tabii.
Sizi sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben 1982 yılında Van'da doğmuş bir Trabzonluyum. İlk orta öğrenimimi aynı doğduğum köyde gördüm. Bir yıl kadar, yani lise eğitimimi bir yıl kadar sürdürebildim. Sağlık sorunlarımdan dolayı liseyi okuyamadım. Ama şimdi okumaya çalışıyorum inşallah. Okullarımı bitireceğim.
Ne kadar güzel.
İnşallah. Çok güzel. İkinci soruyla devam ediyorum o zaman.
Teşekkür ederim.
Viraneyi Hor Görme kitabınızı yazma fikri nasıl ortaya çıktı?
Ya aslında bu bir dervişin hikayesiydi. Ama ben de yani benim etrafımdaki insanlar da beni hor görüyorlardı. O şekilde söyleyeyim. Yani hep yetersiz, bir şey bilmez, bir şey yapamaz gibi görüyorlardı. O yüzden ya bana o hikaye çok yakın gelmişti. Kitabımın ismi bu olmalı dedim. O şekilde oldu yani.
Roman türünde bir kitap mıdır Emine Hanım kitap?
Şiir yani ama
Bir kitabı.
tuhaf bir şey oldu, bilmiyorum, Allah okuyana yardım etsin. İnşallah güzel beğenirler diye düşünüyorum ama
İnşallah. Tabii ki, neden olmasın?
İnşallah inşallah. Şimdi üçüncü sorumuza devam ediyorum Emine Hanım. Eserinizin ana teması ve vermek istediğiniz mesaj nedir?
aslında ya insanların gerçekten birbirlerine hoş görmelerini istiyorum ben. Zaten böyle genelde yazdığım şeyleri insanlardan böyle şey yapıyorum. Gözlemlediğim şeyleri yazıyorum. Tabii bunun içerisinde de en başta aslında benim hayatım var. Hayatımda ne görüyor, yani ne hissediyorsam, ne görüyorsam ya da ne bileyim ruhuma ruhum ne hissediyorsa onları yazmaya çalışıyorum. İlham buldukça yazıyorum inşallah. Yazmaya da devam edeceğim.
O zaman biraz hoşgörü, biraz iyi niyet, belki biraz kibirden ötekileşme, kibirden ayrılma gibi duygular var diye anlıyorum ben sizin anlatımınızla.
Hocam genelde zaten o şekilde derlemeye çalışıyorum. Yani insanlara güzel mesajlar vermeye çalışıyorum ki hani kimse kimseye kötülük yapmasın yani.
Evet, çok haklısınız. Ve kibir de çok büyük bir aslında ikilemli duygu. Yani bu huya sahip insanların başkalarını hor görme gibi davranışlara eğilimlerini bizler de görebiliyoruz. Benim de çok eleştirdiğim, kibirli insanların olduğu ortamdan uzaklaştığım bir davranış şekli diyebilirim. O yüzden ben çok önem veriyorum bu duyguya karşı yazılmış tüm eserlere de. Benim de bununla ilgili bir hikayem var zaten. Benim için bu duygu dediğim gibi çok eleştirisel ve çok yazılmaya değer. Teşekkür ediyoruz.
Ha, nerede hocam?
Kaleminize sağlık.
Bir okusaydık biz de.
Ben size iletirim. Bir dergide çıkacak inşallah. Online dergiyi de iletirim size. Anlaştığım zaman.
Ha, çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Selin, Selin Hanım'ın güzel yorumlarının ardından diğer sorumuza devam edelim o zaman. Kitapta istediğiniz konuların ilham kaynakları nelerdir?
Ya genelde insanlar ama çoğu ben, çünkü <laughs> yaşadığım her şey yani böyle insanı yazmaya itiyor. E, o şekilde olunca da ben de yazıyorum. Ama yani etrafıma çok bakıyorum. Özellikle bana yakın olanlara daha çok bakıyorum. Onların ruhlarını gözlemlemeye çalışıyorum. Hani ne demek istiyorlar? Aslında gülerken o gülüşün altındaki hüzün mü, sıkıntı mı, dert mi? İşte insan ya onlara bakıyor, onlara bakmaya çalışıyorum. O tarafı, içeriği görmeye çalışıyorum. İnşallah görebildiğim kadarı yazıyorum.
İnşallah. Yani gördüğünüz her şeyi yani yazmanız yani çok iyi bir şey ve
Tabii şey derin bir empati duygusu gerektiriyor. Doğru kelimeyi bulmaya çalıştım. Çok derin bir empati duygusuna sahip olmak gerekiyor ki sadece kendini hissettiğini sen biliyorsun ama başkasının hissettiğine girebilmek için de çok yoğun duygular lazım. Bu da zaten biz yazarların, şairlerin en büyük yeteneği diye düşünüyorum.
Çok da güzel bir yetenekmiş. Allah çok güzel çok güzel hediye vermiş bize.
Çok değerli, her insanda olmasını istediğimiz. Şimdi bizim doğuştan var. Bizler yazarak empati duygumuzu zaten bir şekilde karşı tarafa iletiyoruz ama bizi okuyarak da bizim okuyucularımızın empati duygusunun ortaya çıkmasını sağlamak da asıl zaten toplumdaki sorumluluğumuz diye düşünüyorum. O yüzden iyi ki varsınız, iyi ki yazmışsınız.
Siz de Allah razı olsun.
Diğer sorumuza devam edelim mi Emine Hanım?
Tabii.
Edebiyat yolculuğunuzda sizi en çok etkileyen yazarlar veya kitaplar hangileridir?
Aslında beni Necip Fazıl Kısakürek çok etkiliyor şair olarak ama benim yazmama sebep Uçurtma Avcısı kitabı oldu.
Evet.
Ve dediğim gibi Hasan'ın yaşadığı şeyle sanki benzer şeyler yaşadık biz Hasan'la. Çok değişik yani. Yakın gibi karakterlerimiz biraz. Ama o çok etkileyici geldi bana Uçurtma Avcısı.
Ve çok derin bir kitap. Filmi de çıktı ama izlediniz mi bilmiyorum, ben filmini de izledim ama kitap baştan başa bir sanat eseri. Film de her ne kadar güzel olsa da kitabın derinliğine ulaşamıyor. Buradan da değerli okuyucularımıza yine söyleyelim. Filmleri izleyebilirsiniz ama bütün kitaplar çok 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 daha derin. Mutlaka okuyun diyoruz.
Evet hocam, gerçekten çok yani şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı.
Öyle, evet, kesinlikle.
Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz o zaman. Yazım sürecinizde en büyük zorluk neydi?
Ya aslında ben her yazımda sıkıntı çekiyorum, zorlanıyorum. Acaba hani şunu yazmasam mı? Ama yani şiirlere ya kalemime haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Bir taraftan, bir taraftan da insanları üzmekten çekiniyorum. Hani acaba yanlış mı anlaşılırım tereddütü oluyor ama e, yine de yazıyorum işte, yazmayı seviyorum. Yani her yazdığım şiirimde ben çok zorlanırım. Çok böyle bir elekten geçiririm, bir süzerim, bir kaldırırım, bakarım, aynaya tutarım. Acaba oldu mu, olmadı mı?
Yani evet Selin Hanım, sizin bir yorumunuz var mı?
Burada tabii iyi bir editörlük hizmeti almak çok değerli oluyor. Ben de iki şiir kitabımı çıkarken kendi editörlüğümü kendim yaptım. Orada editörlük hizmeti aldığımızda özellikle şiirde çok zor Emine Hanım. Özellikle tavsiyem orada şiir gerçekten iyi bilen birilerine gitmek. Çünkü mesela şiirin bazı yerlerinde anlam bütünlüğü bozuluyor ve o cümlenin, o kelimenin yeri değişmesi lazım. Yani sadece noktalama işaretleri ve yazım hataları ile ilgili dönüşler aldım ben mesela iki şiir kitabımda da. Anlam bir derinliğine inebilmek, o ruha girmek ve orada yardımcı olabilmek başka bir şey. O konuda da editörlük hizmeti alabildiğimiz ileride daha güzel süreçler istiyorum hepimizin adına. Çünkü ben ikisinde de alamadım dediğim gibi. Yorumlarım bu şekilde bununla ilgili.
Ya, zaten olması gereken hocam o, yani eğitmek, eğitilmek gerekiyor.
Yani eğitimsiz olmuyor.
Evet, yani orada şu, yani Türkiye'de iki şiir kitabının iki tanesi de benim şiir kitabı zaten. İkisini çıkartırken de ben kendi editörlüğümü yaptım. İnsan kendinin de körü oluyor bir yerde. Gidemiyorsunuz yani, siz yazıyorsunuz, üstüne iki kere editörlük falan çok zor oluyor. Şimdi bilmiyorum, katıldınız mı şiir yarışmamıza? Orada da editörlük yapıyoruz. Şiirlerin anlamlarını ben editliyorum.
Katıldım, evet.
Daha okumadım o zaman. Sizinkini daha gelmemişim Emine Hanım. O zaman başarılar diliyoruz orada da size.
Teşekkür ederim ama hocam bu noktalama işaretleridir. Onlara pek dikkat etmiyorum. Yani ilham gelir gelmez hemen yazayım da sonra düzenlerim diyorum ama vakit olmayınca da ona da şey yapamıyorum, yetişemiyorum yani.
Evet, bunu söyleyen birkaç şair dostum daha oldu. Tabii şimdi bir yarışma olduğu için biz değerlendiriyoruz. Ama diğer tarafta zaten her zaman desteğe hazırız ekip olarak. Onu da söylemek isterim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Diğer sorumuza devam edelim o zaman. Okuyucularınızdan geri dönüşler aldınız mı? Ve nasıl yorumlar aldınız?
Geri dönüşler alıyorum. Yani genelde yazdıklarımı herkes çok beğenir. Sadece noktalama işaretleri şurada virgül olsaydı, şurada nokta olsaydı tarzında geri dönüşler aldım. Ama kötü yorum hiç almadım. Yani şu ana kadar hiç almadım. Hatta insanlara diyorum, okuyanlara eleştirebilirsiniz. Yani beğenmek zorunda değilsiniz. O zorunluluk yok sizde. Yani kötü gördüğünüz yerde beni uyarın ki ben de nerede hata yaptığımı göreyim diyorum ama insanlar sağ olsunlar yazdıklarımı beğeniyorlar. Bilmiyorum, garip bir şekilde. Yani İnşallah güzel olur yani.
Duygu geçiyorsa Emine Hanım, tabii ki ne kadar güzel hem feedback olarak, ama zaten o kadar hani derine inmek, edebi olarak değerlendirmek daha çok edebiyatla uğraşanların işi. Ama duygu geçtiyse ve zaten okuyucularınız sizin verdiğiniz hissi almışsa ne mutlu size.
Ya zaten öyle bir şey ki diyorlar ki ya işte sen bunu beni görerek mi yazdın? Halbuki hiç tanımıyorum, hiç bilmiyorum. Yok diyorum, ben aslında yani etrafımdaki insanlar ya da kendimle ilgili yazıyorum diyorum. Hayır diyorlar, yani bu sanki benim için yazılmış. Yani hocam bilmiyorum, çok da hoşuma gidiyor aslında. Yani insanların beğeniyor olması çok güzel bir şey.
Tabii tabii, ne kadar değerli, biz zaten bunun için yazmıyor muyuz? Amacımız bu.
Aynen öyle.
Yazmadığınız zamanlar nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Genelde kitap okurum. Böyle bir şeyler çizmeye çalışırım. Hep devamlı böyle araştır, merak ettiğim konular çok araştırırım ben. Çok böyle
Evet.
Şu an ne okuyorsunuz mesela? Şu an okuduğunuz kitap nedir? Ben merak ettim.
An, e, Kadir Can Bey'in yol haritam çok az kaldı. Onu bitirmek üzereyim. Ama gerçekten yani beyefendinin kalemi çok güzel ve gerçekten
Evet, ben de okudum.
normal hayata da çok yardımcı oluyor. En azından disiplin ve düzen konusunda çok mükemmel bir kalemi varmış. Yani tebrik ediyorum onu, kişisel gelişim konusunda iyi eğitilmiş, iyi eğitimli bir adam. Yani Allah,
Evet, çok da emek verilmiş bir eser.
evet. Evet, gerçekten. Yani okuduğum için de çok şanslı hissettim kendimi. Gerçekten çok şeyler edindim o kitap. Yani bu kitaba başladım başlayalı çok faydalı şeyler edindim kendimce. O da benim çok hoşuma gidiyor. Yani farklılığı görebiliyorum.
Tamam. Virane, hor görme dışında üzerine çalıştığınız yeni projeler var mı?
Yeni proje, evet, roman yazmak istiyorum bu sefer. Yani kalemimi değiştirmek istiyorum biraz. Tabii ki şiire de devam edeceğim ama düz yazı yazmak istiyorum. Şiir, evet, şiir benim zaten vazgeçilmezim, artık hayatımın bir parçası oldu ama biraz kalem değişikliği yapmak istiyorum. Roman yazmak istiyorum. İşte sağ olun, yazarlık eğitimi de almaya başlayınca inşallah kalemim kuvvetlenecek daha çok. O şekilde bir roman yazmayı düşünüyorum. Bir de fantastik bir hikaye de yazmak istiyorum ama o biraz daha ileri bir zamanda inşallah. Hayırlısı olsun.
Evet. Çok güzel. Şimdi son bir sorum var. Emine Hanım, ondan sonra son sözlerinizi alalım.
Teşekkür ederim.
Okuyucuların sizin ve çalışmalarınız hakkında daha fazla bilgiye nereden ulaşabilirler?
E, ya benim çok hakkımda çok bilgi yok çünkü yayıncıma da bilgi vermemiştim ama ya insanlar beni tanımasa da olur, çok önemli değil ama
Biz tanıtacağız, öyle diyelim. Emine Hanım buradan tanıyacaklar. O zaman şöyle soralım Emine Hanım, eserlerinize nereden ulaşabilirler?
aynen. Kitap pazarım ve diğer online sitelerde var. Yani Trendyol, D&R.
Bütün hepsinde var mı? Kitap Yurdu, D&R?
Kitap yurdunda bilmiyorum ama Trendyol, D&R, Kitap Pazarım. Yani oralarda galiba Hepsiburada da var. Yani varlar, istedikleri yerden ulaşabilirler.
Tamamdır. O zaman okuyucularımıza eserlerinizin nereden ulaştığını da söyledik.
Evet,
Teşekkür ederim.
evet. Söylemek istediğiniz son sözler nedir Emine Hanım?
Ya inşallah beğenir insanlar kalemimi, bilmiyorum. Yani ben her şeyi çok böyle gerçek yazmaya özen gösteriyorum. Ve gerçekten hani hayatın içinden bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Yani inşallah Necip Fazıl Kısakürek ya da Cemal Süreya gibi öldükten sonra hani şu da bir sanatçıymış denmesi yerine yaşarken bir şeylerim, yani bir şeyler görünse ona çok sevinirdim de nasip de yoksa yapacak bir şey yok.
Evet. Yapacak bir şey yok. Tamamdır o zaman Emine Hanım. Çok teşekkür ediyoruz bize bu güzel sözleri söylediğiniz için. Ve güzel bir röportaj.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz bizle birlikte olduğunuz için. Sağ olun.
Evet.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah.
Kendinize iyi bakın lütfen. Bay bay.
İnşallah Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.